Arkadaşlar, Sihirli Eller kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte irmik helvası yapacağız. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuzun yapılışına geçebiliriz. İlk önce bir su bardağı şekerimiz var. Derin bir kabın içine alıyoruz. Daha sonra içine bir su bardağı süt koyuyoruz. Sütle şekeri çırpıyoruz. İlk önce sütle şekeri çırpalım. Şekerin erimesini sağlayalım. Şekerimiz eridi. Bunu bir tarafa alalım. Ocağımızın altını yakalım. elli gram ya da yetmiş beş gram margarin keselim. Zaten burada işaretleri verilmiş elli. Bir de şu ellinin yarısından şöyle bir keselim, işaret edelim. Şu şekilde. Tereyağımızı ya da margarinimizi eritelim. Margarinimiz eridi. Üzerine bir su bardağı irmiği aktarıyoruz. Karıştırıyoruz. Kavuracağız. Renk değiştirene kadar. Devamlı karıştıralım ki dibi tutmasın. İrmiklerimiz yanmasın. Arkadaşlar yavaş yavaş irmiğimiz renk değiştirmeye başladı. Karıştırmaya devam ediyorum. Arkadaşlar irmiğimizi kavurduk. Bu şekilde geldi. Rengi de altın sarısına yakın bir renk oldu galiba. Fazla kavurmayalım. Ocağımızın altını kıstık. Şimdi sütten şekeri karıştırmıştık. Ekleme yapacağız. Dikkat edin. Bu sesi çok seviyorum.
Kaynamasını bekleyelim. Helvamız kaynıyor. Karıştırmaya devam edelim. Katılaştı. Şöyle akıcı bir kıvama geldi. Şimdi bunun üzerine biz vanilya koyalım. Yarım paket. Tadı ve kokusu güzel olsun diye. Karıştıralım. Arkadaşlar, helvamız akıcı bir kıvama geldi. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Yaptığımız helvayı bir borcama, ısıya dayanıklı bir borcama aktarıyoruz. Aktardık. Şimdi bunu bir düzleyelim. Üzerini düzleyip soğumaya bırakalım. Soğuyunca servis yapacağız. Dilimleyip servis yapacağız daha doğrusu. Bu şekilde. Arkadaşlar, irmik helvası soğudu. Bunu şimdi keselim. İsterseniz biraz daha dinlendirebilirsiniz. Ben size göstermek amaçlı erken yaptım. Ama dilimleniyor, sıkıntı yok. Şimdi bunu servis tabağına alalım. Arkadaşlar, servis tabağına aldık. Şimdi üzerine Hindistan cevizi dökelim. Bu şekilde. Servis tabağına biraz zor kalkıyor. Servis tabağına koyarken siz düzeltirsiniz artık. Ama gayet güzel oldu. Arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen. Hoşça kalın.